Biraz böyle şey yapsın. Hocam. Lan sen bu Silo beni oyuna alıştırmıştır ha. 11 yıl işte çalıştım. Nahiye'nin arkadaşları.
En sevdiğim kozam da bu.
Hem, hem öğrencilerim hem arkadaşlarım. Hep birlikte beraber bir aradayız. Ama da emekli ormancımız. Eğer yemişse Allah sorsun. Yememişse de bilmiyorum.
Bu çok yemek.
Orman.
Hoş gel.
Yine kimler gelmiş? Pekala.
Salam Kozan'da nereden geldiniz?
Tavsiye Cavit abi.
Pardon hoş ben.
Saygı duyduğum öğretmen abi.
Teşekkür, teşekkür, teşekkür.
Çek çek.
Ya nasılsın? Tavsiye çek. Aslan Efendi'yle yine. Hocam hoş geldin.
Şey, hemşerim,
Mesleğimin en hızlı yönü, yö- zamanı bu Akşar'da geçtiği için hiçbir zaman burayı unutamadım.
ya unutamazsın da.
Horasan'da bir yıl çalışmıştım. Ondan sonra hemen Akşar'a geldim. İkinci yılımda Akşar'daydım.
Ya burası ata deden yurt unutulmaz.
Onun için a, a- şey şey unutan e, o oğlana
Osman da Ankara'da mı şimdi?
Osman e, Is- şeyde e, e, Bursa'da
Bursa'da mı emekli oldu mu?
o emekli karı koca geçen yıldan olmuşlar. Onu da işte rapor e, Cavit abi e, hastalığım sırasında alındı. Hastalığın e, dışında şey etmem. Yoksa rapor alayım dedikten sonra a- kendim de zaten idareciyim. E, orada he, e, e, Battalgazi İlköğretim Okulu'ndayım.
Öyle mi? Hangi okuldasın?
Aslan, Aslan'ı da mezun ettim ben oradan. Son iyiliğimiz Astana'da. He.
Buradan diploma aldı.
O tabii benim yani.
Hiç anlat bir ya.
Ya, ya, öyle vicdansızdır o.
Aa. Ulan.
O Nerede alacak aslan?
E dedi baba sana burada.
As- Aslanın ruhumu görmüştü.
Ya Aslan sen nasıl memur ilkokul diplomalarını sen nasıl adam yaptı burada?
İlkokul diploması vardı.
Var.
Ha var mı?
He, ilkokul diplomasına da baktım.
Okul var ya.
Binali Seferoğlu'nun zamanında almış ama.
Sen ortaokul diploması mı aldı sonra da ne oldu?
He, ortaokul diploması aldı ki emekli olduğu zaman bizi içirecek de.
Bu öyle mi aslan? Öte bizim değirmenin takılı gibi böyle.
Ha geldi sana.
Tansel okulunun üçüncüsü oldu.
Eğit konu.
Bak orada oturuyorduk diyeyim şimdi böyle gelir baktık ki yok.
Kosor'un köprüsünden geçiyoruz şu anda. Babamla Cavit, Cavit amca yürüyorlar. Babam her zaman gibi yine şenlik şenlik bir şeyler anlatıyor yani.
Cavit amcanın bahçesine gideceğiz. O önde bahçesine. Şurada eski köprüsü Dilek ablamın doğduğu zaman yıkılmış, sel götürmüş. Bir ayağı duruyor şimdi. Şimdi yürüyoruz. Kuş sesleri eşliğinde.
Bak bunlar kesildikten Ay bir televizyon olsaydı aldıklarının hepsini şey yapardı.
Alacağım.
Giderdim. He anında tabii. Tabii. Konuş Cavit abi. Nasıl, nasıl gidiyor günler?
Çok güzel gidiyor.
He? Bahçe, ağaçlar, bak o vişneler hiç yoktu. Ben buraya öğretmen geldiğim zaman. Sen de yoktun Panter. Ya sen zaten hiç yoktun. Sonra bir de senin e, elektrikli değirmenin varmış. Şimdi orayı da görüyorum. Bak gel, gel elektrikli değirmeni bir de bir değirmeninin nasıl döndüğünü.
Bak bir müsaade et danışma. Şey, yalnız şu anahtar
Ola hele Osman ola aynı Osman ha.
Merhaba.
E, Sizi de alsın.
Işık kaynağı yok.
Heh.
Çok şeyse bilmiyorum.
Anırma gün.
Ka, ka- e, o olsun al.
Işık varsa tamam.
Bak fabrik yani küçük çapta Cavit abi fabrika.
Üstün başın biraz unun da girsek diyorum oğlum.
Artık işletmeci.
Fabrika. Yok, fabrika aslında.
Ha tabi ha tabi. Bak ne kadar güzel.
Emekli oldun değil mi?
Hiç olmadım. İşte bu dönüşte olmayı düşünüyorum. Bak oradan izle bak fabrikanı. Al. Ha şimdi şu anda ekranda izliyorsun da. Hem konuştuklarımızı alıyor hem izliyorsun.
Öyle mi?
He.
Ya da çekimi göstereyim ben.
Ya. Ha şu anda bak ah. Cavit abi bak. Ko- Cavit abi kaç yılında yaptırdın bunu?
91'de.
91'de. Ne kadar para, para olarak bugünün parasıyla e, ta, e, tahminen.
O zaman bugün parasıyla 1-2 milyara yaptıramazdım.
Ya tabii bugünün parasıyla en az iki buçuk milyar üzerinde.
En aşağı 2 Yaptırman 2 milyar anca yaptırırsın.
He. Ha. Çok güzel.
Fikrini bir söyleyip kaldı şurada bakayım.
Vallahi. Öyle kavaklar diktim ki oraya.
Mermi var mı Hakan? Var
Vallahi.
Kavaklar yok mu?
Hainler ya.
Ben gel ben şey alacağım.
He?
Mermi atman
Ba- he, baksana.
Kavak kalmamış mı hepsinde?
Hakan'la bir al böyle.
Kolay da bir de
Öğren.
Öğrencim.
atlatmasın.
Sağlık memuru, meslektaşınız.
Kafaya fazla Hakan kaç gün müsaade etmişler?
Ne?
Mermi atmaya.
Serbest ölene kadar.
Burası ne? Motor mu bu?
Burası daire.
Bura, ya camaken niye koymamıştın Cavit abi?
Burası daire. Ya bura...
Hele al ulan buraları bir. Cavit abim mekanı niye bir al?
Bura anahtarlar nedir? Osman anahtarı verirler.
Ama anahtar geç.
Büro.
Buru buru buru.
Vah. Allah.
Anahtar getir Hakan.
Geç.
Anahtar nedir Osman? Efendim.
Bu işi gelebilir mi?
İşte 15 yıl sonra ancak.
Bu da kiraz
Buna Osman. Ha şimdi ne iş? Soruyorum. Kamyon çalıştırıyor musun? Nasıl? İyi, büyük kamyonlardan mı yoksa? O mu? He, iyi.
Şimdi e, su içer misin?
Ve şimdi de fabrikatör küçük çapta Cavit abimizin bürosu. He?
Su içer mi doktor bey?
Yok teşekkürler.
Soğuk su var.
Şu anda içmeyeceğim.
Bir su, bir su içerim.
Kola içtim ki.
Yer var mı?
Şimdi Casim, şey Casim diyorum hep.
Cavit abi ben teresim.
Cavit amcanın bahçesinde yürüyoruz. Ünlü bahçesi. Buraya yeni bir ev yaptırmış. Oğlu oturuyormuş Osman. Bu da evin önü. Kosor'un buradan görünen manzarası. İşte Kosor'un ünlü dağları. Görüldüğü kadarıyla çekeyim. Daha sonra daha belki güzel çekimler yapacağım. Orada oturuyorlar.